Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İnşaat videomuza tekrardan hoş geldiniz. Aylar sonra tekrardan bir inşaatla beraberiz. Şu var ya bizi mahvetti arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar buraya annemin bize buraya yaptırdığı ocaklık var ya. Buranın içine şu an ocağı yapıyoruz işte. Ocaklık dediğimiz bu mesele.
Ekmek içinde yapacak.
Burada ekmek falan yapacaklar. Yeri gelir yemek falan yapmak için eski köy usulü gibi bu sistemi yapıyoruz. Şimdi bizim Aga Reis'ten kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ben hiç elimi vurmadım arkadaşlar. Yoruldum çünkü.
Hele, hele iki pirket ver.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yarım yamalak kendi ellerimizle yaptığımız bir tane ocaklık. Şimdi her işi köyde ufak tefek işleri kimseye yaptıramıyoruz. Mecburen bunları bizim yapmamız lazım. Yerde mesafe de uzak. Bu şekilde yapıyoruz. Bunun altına biz şiş düzdük. Şu şekilde. Bak şu şekilde hemen gösterelim. Şiş koyduk. Yarın bir gün sıcaktan düşmesin diye. Çünkü böyle bir tehlikeli durum. En iyisi, en mantıklısı da şişi koymak zaten. Bu şekilde yapıyoruz. Şu tarafı birazını bura için öfkelenebilirsiniz. Şu dört kol pirket üstüne pirket geldi mecburen. Ondan sonrası bu şekilde çıkıyor yani.
Hele şuraya koy.
Bu şekilde yapacağız. Ana sen burada ekmek yapabilecek misin? He?
Yaparım.
Yaparım ya. Size yaparım işte.
İnşallah.
Ne
Şimdi burayı yapmaya devam edelim. Onun dışında arkadaşlar evi komple size göstermeye başlayacağım. Çünkü beton falan döküldü, içinde faaliyetler yapıldı. Hepsini size ufaktan göstereceğiz. Şimdi burayı bu şekilde yapmaya devam edelim. Bir bitsin tekrardan devam ederiz. Bak içi de şu şekilde ocaklı olacak.
Tamam.
Arkadaşlar biraz birilerinin boyu kısa kalınca mecburen iş bize düştü. Şimdi burayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Dediler ki böyle çok kaba gelmeye başladı. Biz de bu şekilde biraz daha şuradan biraz, buradan biraz, son olarak da buraya kadar şu şekilde bir mesafe yaptık. Yani bir karış kadar. Son bir parçalık hava alınacak, yer yapılacak ve burası delinecek arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Ama pirketleri bile şey yapmadık. Çaprazlı bir şekilde koyduk. Bak şurada kilitli, şuradan kilitli bir şekilde yaptık. Bence buradan nasıl duruyor bilmiyorum ama çok mantıklı oldu. Bu şekilde yapıyoruz yani. Haktan ayrısı. Bir bitsin. Sonu efsane olacak. Sonuna kadar izleyin. Ondan sonra biraz önce de söyledim. Bahçede ufak tefek bir değişiklikler yaptık. Yukarıda inşaatın içi falan belli oldu. Onların hepsini size detaylı bir şekilde göstereceğim. Allah'ın izniyle yavaş yavaş yapmaya başlıyoruz. Yani elin kirlenmeden olmuyor.
Evet, şimdi arkadaşlar aradan bir iki saat geçti. Sonunda o arayı bitirdik. Dur orayı göstereceğim size. Çok az bir şey kaldı. Bizzat elimizden yaptık. Ama şunu söyleyeyim. Harbiden şu yapıcıların bir var ya, parası tamamen ha-, e, helal. Abi çok zahmetli bir şey ya. Şu şekilde, e, şuraya kadar abim yaptı. Ondan sonrasını beraber yaptık. Onunla beraber zaten dizayn ettik. Şu alt kolları biraz önce de bahsettim. Pirketler üst üste geldi. Diğerlerini ise birbirinin üstüne vurmadık. Düzgün bir şekilde yaptık. Bak şu şekilde şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar bilmeyenler için ocaklık burada. Yani burada ekmek falan yaptıklarında, köyde toplu bir yemek yaptıklarında buranın içinde yapacaklar. Normalde pacanın yeri şu şekilde. Şöyle yan çevirip yapsaydık, sonra değil lan bu tarafı böyle istediler. Bu şekilde yaptık. İçeriye doğru biraz daha daralttık. Bak şuradan biraz daha daralttık. Şuradan biraz daha daralttık. Ve bunun için nasıl daralttık onu da göstereyim. Bu tarafın ortasına şu şekilde şişleri düzdük. En üst ortaya da bir tane daha bağlantı için şiş attım ortadan karşıya. Daha iyi dursun diye. Buraya bir şekilde yaptık. Üstte bir açıklık kaldı. Oraya da bir ince pirket gelecek. Tam kapatsın. Ee, çünkü burası bile çok geniş oldu. Yani şu pirketleri kırıp yaptı mı bayağı bir ziyan ederiz, heder ederiz. İşte böyle bir ocaklık yaptık. Yani haftaya bunun içi şöyle beton falan olacak. Beton falan olacak. Ondan sonra bu şekilde ufak tefek, yani şu an e, tüm bütçe betona döküldü zaten. Bu ufak tefek şeyleri elimizden geldiği kadar yapıyoruz yani. Burada ise şimdi ise bahçede ne yaptık? Bahçede bir geldim ki bizimkiler burayı bu şekilde çevirmişler arkadaşlar. Burayı böyle bahçede oturmalık yer. Yani buranın içine komple taş dolacak, tamam mı? Üstüne şöyle şap beton dökülecek. Buranın üstünde yazın buraya bir ya çatı yapılacak. Şu şekilde bir çatı yapılacak. Ya da ya da şey olacak, bir ağaç falan dikeceğiz. Böyle yeşillikli yapacağız. Güzel bir oturmalık yer yapacağız burayı. Yani şöyle <laughs> bahçede oturmayacağız. Burada oturacağız yani güzel bir şekilde. Buranın içinde ekstra bir şey yapılmadı. Şu an bayağı bir temizlendi işte bu şekilde. Payamın kızı uyanmış. Elif. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Burası zaten odamızdı. Şimdi üst katı göstereceğim. Diğer motorumuzu sattık arkadaşlar. Küçük motorumuzu sattık. Bu diğeri yüz yirmi beşlik New Light kaldı. Bunu da biraz bütçe toparladıktan sonra Allah kısmet ederse, Rabbim nasip ederse ya bir araç alacağız ya da şimdi biraz çocuklar üstüne çıkmış, kirletmiş. Ya bir araç alacağız ya da bir üst model güzel bir motor alacağız. Yani niyetim arabadan yana. Kısmet olursa, Rabbim nasip ederse iki bu diğer motoru sattık, bunu da satacağız. Üstüne biraz biriktirip güzel bir arabamızın Rabbim nasip ederse alacağız. Şimdi burada bak bak. Bak buradalar. Bak şurada yuva yapmışlar. Bak şurada yuva var. Yavru var mı yok mu bilmiyorum. Bunu bugünlerde yapmışlar. Geçen hafta yoktu bu burada. Diğeri ise bak nasıl bağırıyorlar. Diğeri ise bak burada arkadaşlar. Bu diğerinde ise üç tane yavru var. Bak şu an yavruların kafası belki belli ediyor, gözüküyordur. üç tane burada yavru var. Onları da gösterdik. Şimdi burada ekstra bir değişiklik yoktur. Dediğim gibi haftaya falan şunlar doldum, bir beton döküldü mü yaz geldi artık, buraya gelip binada işimiz olduğumuzda burada oturup şöyle bahçede oturmalık, güzel bir çay içmeye güzel bir yeri olacak yani inşallah. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Her yer zaten inşaat halinde. En son geldiğimizde burada bir video çektiğimizde bu üst katın betonu dökülüyordu zaten. O anı göstermiştik. Şimdi birazdan dama da çıkarız. Yer de güzel oldu ama. İlk buradan içeriye girdiğimizde buraya, burayı ne daha da çözemedim. O zaman da söyledim. Ee, ayakkabılık dediler. Böyle bir ayakkabılık olamaz. Ee, yapıcı burayı ne diye böyle çizmiş onu da anlamadık. Yani şimdi buradan içeriye girdik. Şurası mutfak büyük ihtimalle. Şurası mutfak olacak. Burası balkonlu odalardan bir tanesi. Balkon da biraz geniş, güzel. Ama köye geldim, balkonda kimse oturmaz ki. Balkon da bayağı bir geniş, güzel. Burası iki tarafı gören bir oda. Diğer oda burada. Burası da tam apartman tarzının biraz daha ufak bir odalardan bir tanesi. Bir yandan hepsi böyle ufak olması güzel oldu. Şimdi oda bir, oda iki. Burası diğer oda, oda üç. Bak bu şekilde. Burası biraz daha geniş, biraz daha büyük. Yani burası tek cepheye bakıyor.
Bu şekilde yani buradan da girdiğimizde bir, iki, üç mutfak olabilir, olmayabilir. Ee, büyük ihtimalle mutfak, ya burası mutfak ya şurası mutfak. İkisinden bir tanesi mutfak. Onun dışında burası ise yatak odası. Burası da. Burası tek cepheye bakan bir yer. Burada ise geçen hafta geldiğimizde bir tane kumru burada yuva yapmıştı. Dur hele bir şey var mı içinde? Yok, burada yuva yapmıştı. Aa, burada ne olmuş lan? Burada da vardı. Burası da ebeveyn, ebeveyn değil mi? <laughs> Yanlış söylemeyek de. Ebeveyn banyosu olması lazım. Burada da kuşlar yuva mı yapmıştı? Aynen, burada da yuva vardı. Bak. Yavruyu çıkartıp uçmuş herhalde. Ne kadar tüy toplamış şunu. Bak burada. Şimdi buradan çıkalım. Buradaki diğer odaya gelelim. Burası diğer oda. Burası çamaşır makinelerini falan koyulacak yer. Burası kiler olması lazım. Aynen, burası kiler olması lazım. Bu diğer taraf lavabo, banyo. Burası da makine falan koymak için, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi koymak için bir. Burası, burası mı kiler? Bu ikisi, burası kiler de burası ne? Diğer taraf makine koymak yer. Burası da neyi bilmiyorum. Burada bu şekilde. Evin içi bu, bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Banyo falan bu tarafta, kiler bu tarafta. Yatak odası, ya oda ya mutfak, oda. Ya burası dediğim gibi mutfak, ya burası mutfak. Bir de bu oda var. Buradan şimdi dama doğru bir çıkalım. Yerimiz de yüksek ya, tam kuş beslenilecek yer. Burası da arkadaşlar köyün en yüksek evlerinden bir tanesi oldu. Damdan bir tanesi. Burada var ya, kuş beslersek var ya çok güzel olur. Şu arayı komple <laughs> kuş yuvası yaparız. Şu karşı dolmuş falan yaparız. Güzel bir şey olur ama yani Antep'ten, şehirden kopup komple gelip burada yaşamam gerekiyor. Yani o kuşu beslemem için. O yüzden tek YouTube'la geçinemezdik yani. O biraz askıda kalacak gibi. Bak bu şekilde. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Bu şekilde yaptık. Bir de dışarıdan görüntüsüne bakalım.
Hadi. Şimdi buraya herkes bostan, annem de bostan dikmeye başlamış. Bostanı da sizlere bir gösterelim. Bak buradan bile geldiğimizde burası güzel bir şey olacak bak. Burası da bizim hanımefendinin bostanı. <laughs> Hayırlı olsun.
İçinde meyve yersin.
Anam meyve de mi diktin? Geçen haftalarda dikti de ben tutmaz dedim de arkadaşlar. Vallahi şimdiden hepsi yeşermeye başlamış. Köyde gelip en güzel uğraşacakları şey nane de mi dikmiş? Bu ne? Bu yok, bu biber. Bak bu şekilde hepsini dikmiş. Güzel olmuş aslında bak.
Şuraya, bu kumun tarafında otur, şuraya göster.
Burayı yeni diktin de bu geçen haftalardan değil mi?
Ben diktim onların hepsini.
Hay.
Mustafa gel, şey ekmişik.
Ne ekmişsin?
İşte o koltukların içinde hata ekmişik. Ben gel, ben oraya git.
Tamam göreyim bu küçükleri, göreyim göreyim. Arkadaşlar bak bunları yeni dikmişler ya bak. Burada var. Bak burada var. Burada var. Hiç belli etmiyor yani. Bak soğan dikmiş zaten buraya. Onun dışında bak bu yeşillikleri falan hep dikmeye falan başlamışlar. Güzel bir şekilde olmuş yani. Bakalım öyle bostanı birkaç hafta sonra nasıl olacak. Bunlar da bizim kuş zibilleri. Damdakilerin hepsini aldık geldik. Sezonda tarlada dökeriz zaten. Burada fazladan pirket geldi. Dediğim gibi bu bölge yapıldı. Ya bu şekilde yaptık. Evimiz bu şekilde. Rabbim pişmanlık vermesin. İnşallah hayırlısıyla da bitmesi nasip olur arkadaşlar. Rabbim sizlere daha iyisini nasip eylesin. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.